Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Resulinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve euzu bike rabben yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'nâ bil Kur'anil azim ve barik lenâ fîhî. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Estağfirullahal hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri istediğini yapar, dilediğine hükmeder. Yef'alü mâ şâ. Dilediğini yapan, istediğini yapan ancak Allah. Küçücük bir yeri ısıtmak için ne kadar sobalar, doğal gazlar, benzinler, kömürler, odunlar yakarak ısıtmaya çalışıyoruz. Ve çoğu zaman da işte ateş biraz geçse hemen yine soğuma başlıyor. Onun derecesini, ayarını tutturamıyoruz. Allah-u Teala bir anda bütün dünyayı ne yaptı? Bütün memleketi soba gibi yaptı. 2 gün evvel nasıldı? 2-3 gün evvel nasıldı? Şimdi nasıl oldu? Bir odanın derecesini istediğin dereceye getiremezsin ya. Bütün alemler, her taraf açık. Gökle yer arası. <laughs> Bu nasıl ısınıyor? Allah Allah. Bak, 2 gün evvel güneş vardı. Şimdi hemen aklı evveller işte güneş ısıttı. Güneş bir hafta evvel de vardı. 5 gün evvel de vardı. Niye bu 30 derece olmuyor? Güneşin ayarını kim yapıyor? Allah. Güneşe ayar veriyor. Ne büyük kudret sahibidir. Evvela onun gücünü anlayacağız. O zaman kendi zayıflığımızı anlayacağız. Güçsüzlüğümüzü anlayacağız. Kendi kendimiz elimizde değiliz biz. Biz bizim elimizde değiliz. İstese şimdi hemen, şu anda istese buz keser mi?
Birden yağmur, efendim dolu, ondan sonra kar yağar mı? Şu anda istese beynel mağrib vel işâ yef'alullahu mâ yşâ. Akşamla yatsı arası kısa bir zaman. Allah dilediğini yapar. Bunlar da işte yok Libya üstünden geldi, bilmem <laughs> nereden gitti mübarek. Sen nereden geldi, nereden gitti? Libya nereden geldi? Libya'da imalat mı var? İşte Allah Teala kurban olduğum orayı ısıtıyor, burayı ısıtıyor. Yok çölden geldi, Afrika'dan geldi. İstediğini yapar. Kurban olduğum bu kudret bize neyi gösteriyor? Siz benim mülkümdesiniz, mülkümsünüz. Kahrımın altındasınız. Saltanatımın, yönetimimin altındasınız. Sizin elinizde bir şey yok. Siz bir evi ocağı ısıtamazken ben dünyayı ısıtırım. İstesem yağdırırım, sel bastırırım. İstesem efendim her tarafı yeşillik mahsul bitiririm. İstesem bir anda her tarafı kupkuru ederim. Ot bulamazsınız. Bunlar bana kolay. Denizler beni dinliyor, gökler beni dinliyor, yerler beni dinliyor. Bütün alemler, mahluklar beni dinliyor. Bir tek siz dinlemiyorsunuz. Mevla bize öyle buyuruyor. İnsanlarla cinlerin asilerinden başka Allah'a itaat etmeyen yok. Bir tek isyan edenler insanlarla cinlerdir. Halbuki en güçsüz varlıklar da onlardır. Melekler bizden ne kadar fazla kuvvetli. Ama hiç isyan ediyorlar mı? La ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Biz çok cahiliz. İnsan innehu kâne zalûmen cehûlâ. İnsan çok zalim ve çok cahildir Allah buyuruyor. Melekler Allah'ımızı biliyorlar. Onun için korkuyorlar. Ve hum min haşyeti müşfikûn. Onun korkusundan tiril tiril titriyorlar. Ya biz şimdi burada kendimizi özgür zannediyoruz, hür zannediyoruz diye geziyoruz, dolaşıyoruz, yiyoruz, içiyoruz diye. Bu nedir? Bir anda nefesimizi kesiyor bizim, canımızı çıkarıyor. Ondan sonra bizim ne gücümüz kalacak? Şimdi sanki ne kuvvetimiz var? Şimdi mezarda yatanlar nasıl rehin, nasıl tutsak, amelleriyle çukura inmişler. Şimdi orada baş başalar. Bu akşam 7 haberlerinde, 8 haberlerinde neler çıktı? Ölülere ne?
Var mı böyle bir dertleri? Hiç ilgilendiriyor mu onları? Altın çıkmış, bilmem dolar inmiş, bilmem ne olmuş, borsa şöyle olmuş. Hiç alakadar eder mi? Etmez. Şimdi onlar amellerinin hesabını veriyorlar. Ceza yerindeler. Karşılık görecek yerdeler. Allah'ım sonumuzu hayır eylesin. Kurban olduğum Allah'ımız Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Bizi devamlı kendisinden korkan, kendisini sayan kullarına ilhak eylesin. İnsan namazsız, abdestsiz, secdesiz nasıl yaşar ya? Bu ne rahatlık, bu ne korkusuzluk. Bu cesaret cehaletten kaynaklanıyor. Geçen gün tefsire yazdırdım. Diyor ki bir adam namaz kılmasa. Tamam kılmıyor. Fakat ne yapması lazım en azından? Şimdi kılamıyorum, mesela kılamadım da kazaya niyetleniyorum, illa kaza edeceğim. Düşünmesi lazım. Kazaya da niyet etmese diyor. Şimdi bu insanların çoğunun kazaya niyeti var mı? He? Adamı çevirsen, akşamı kıldın mı? Yok. Kazaya niyetim var mı? Henüz düşünmüyorum de. Peki Allah'ın azabından da korkmazsa diyor. Ne demek? Ben şimdi akşamı geçiriyorum. Ben yanacağım cehennemde ya. Allah beni tehdit ediyor. Bu kainatı yaratan Allah'ın tehdididir. Bu güç sahibinin tehdididir. Bunu kim aciz bırakabilir? Eğer ki diyor Allah bana azap eder diye de hiç korkmazsa diyor bu adam kafirdir diyor. Allah Allah. Ama şimdi meseleye baksana, bu adam Allah'a nasıl inanıyor? Namaz farz. Kılmamakta azap tehdidi var. Tamam kılmadın, kafir olmazsın. Kazaya niyet et. Diyelim. Kazaya da niyet etmiyorsun. Kazaya da niyet etmiyorsun ama en azından Allah beni yakacak diye korkuyor musun, korkmuyor musun? O korku içinde olsa yine Müslümandır. Ama ne zaman ki hiç korkmuyor, kazaya da niyet etmiyor, diyor ki ben kılmayacağım. Kaza da etmeyeceğim. Bu ne meydan okumak ya? Sen kime meydan okuyorsun? Bu adam imansızdır diyor. Şimdi korkuyorum İnsanların hallerinden. Tabii Müslüman insanlar namaz kılmamaktan mutlaka rahatsız olurlar. Zerre kadar imanı olan adam namaz kılmadan, yatsı kılmadan yatacak, bu adam rahatsız olması lazımdır. Yani iman alametidir. Eğer tabii hiç rahatsız olmuyorsa da bu büyük bir tehlikedir. Ama millete anlatmak lazım bunları. Vaaz etmek lazım, nasihat etmek lazım. Şimdi dersin başında okuduğum ayetinde estaizu billah. Zekkir ya Muhammed, vaaz et sallallahu aleyhi ve sellem. Nasihat et, öğüt ver. Fe inne zikra tenfe'ul müminin. Çünkü vaaz-ı nasihat inananlara mutlaka fayda verecek. Hakikaten sohbet dinleyen insanın bakıyorsun Allah'tan korkası geliyor.
Allah-u Teala fezekkir in nefe'atiz zikra seyezzekkeru men yahşâ. Habibim sen öğüt ver, nasihat et. Eğer vaazın kar ederse, nasihatın fayda verirse ne âlâ. Vermezse sen yine et. Niçin? Sen kime fayda verir, kime fayda vermez bilemezsin. Onun için sen herkese eşit şekilde tebliğ edersin. Ondan sonra alan alır, kalan kalır.